Sabah labneli poğaça yapmayı öğreniyoruz. Birilerinin nasıl hidayete erdiğini dinliyor.
Allah beni çarparsa ya yanlış yapacağım ben. Allah çarpacak beni ya. Ben çarpılacağım. Kesin çarpılacağım ben ya.
Ve genç kızlarımızın iki parça elbise için nasıl birbirlerini yediklerini ve kalem etek ya da tuvaletle nasıl yürüdüklerini izliyoruz.
Öncelikle bu elbisem eleştiri kabul etmez.
Öğle haberlerinde Kobani ve Suruç'tan P K K canlı yayında. Akşam haberlerinde P K K yine ekranda.
IŞİD teröründen kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyeliler...
Suriye'den gelen göçmenlerle birlikte bölgedeki
Şu anda günlerdir gündemden düşmeyen Kobani'deyiz. Kobani'ye
Türkiye'nin dünyanın konuştuğu Kobani burası.
Tüm tartışma programlarında çözüm süreci denen Türkiye'nin paramparça edilmesi konuşuluyor. Konuşmacıların tümü P K K yandaşı ya da onları himaye edenler. Milli duruşu olan hemen hiç kimse ekranlarda boy gösteremiyor.
Gündemin haricinde azınlık haklarını konuşacağız, demokratik açılımı konuşacağız.
Akşam haberlerini diziler takip ediyor. Herkesin bir dizisi, bir yarışması var. Polat Alemdar sevenlere İstiklal Marşı ilahi ezgiyle dinletiliyor.
Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Reaksiyon dizisinde devleti ele geçireceğiz diyen MİT mensupları P K K ile müzakerede.
Orta Doğu'da her şey değişti. Tek değişmeyen benim.
Bu iş memleketin bölünmesine kadar gidebilir abi.
Yok olmaktansa bölünmeyi tercih ederim.
Beyinde yara açan yarışmalar toplumun tüm kesimleri üzerinde çalışıyor. Formatların tümü dış kaynaklı. Şarkıcılardan berberlere, ahçılardan modacılara herkes yarıştırılıyor.
Kıvırmayalım Özlem Hanım. Kıvırmayalım.
Güzel konuş. Ne yapıyorsun ya?
Böyle sinir hastası oldum ya. Yani akıl sağlığımı kaybettim ben.
Ve en önemlisi, aile bireyleri yarıştırılırken birbirine parayla bağlanıyor ya da para için kavga ediyor. Birey öne çıkıyor, çıkarsız birlik kalmıyor. Aile bile.
Ondan sonra Allah ne verdiyse yardır. Hadi koçum bakayım.
Dökmeden su,
Düşmedim. Engin sol, sol. Berk hadi. Hadi bebeğim. Kız beni başkasıyla düşün. Başkasıyla düşün beni.
Evlilik artık kutsal bir birliktelik değil, maddi varlığa göre elektrik verip alma işi ve ekran eğlencesi. Herkes ekranlarda ve sanal alemlerde.
Şeyhun Bey pek elektrik almadı ama.
Ya şimdi şu elektrik konusuna yani o zaman trafo getirelim. Benim mahallemde evde trafo var. Ya bu şu elektrik konu ne? Bu elektrik nedir?
Bu bir projedir. Bunun adı ideolojik taarruzdur. Bir milletin ortak aklına hücumdur.
Şu var, bu ülkede bu yaşanılanları görüyorsunuz, gayet iyi özetlemişsiniz. Ülkede biraz e, saf olacaksın değil mi? Daha mutlu yaşayabilmek için. Siz yaşıyorsunuz, dolaşıyorsunuz, görüyorsunuz, dünyayı da görmüşsünüz. Ve devamlı acı çekiyorsunuz değil mi? Bunları görünce.
Şimdi acı çekiyorum. Şimdi şurada o şey e, giyim programı neyse işte bu tarz benim filan.
Hı. Evet, evet, evet. Hı.
Şimdi ya da başka o, o genç çiftler. Şimdi bunu ikiye ayıralım.
Evet.
Bunların içinde samimiyetle oraya gelen gencecik yirmi yaşında kızlarımız var.
Evet.
Ve bunları düşünebiliyor musunuz? Ben mesela bazen onu seçerken bunların hepsine baktığım için bu çocukları bir matematikçi, bir mühendis, bir doktor, bir sanatçı, bir piyanist, bir ressam olarak düşünüyorum.
Hı. Evet.
Bir turizmci, neyse yani bir şey bu kızların.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani ben onu ona uydurmuş muyum?
Evet.
Bunu mu giydim? Bu mu güzel? Öteki mi değil? Yüzüme bunu mu boyadım? Yerine bunlarla uğraştıkları zaman ülkeye neler katabilecek? Çünkü çok zeki hepsi.
Evet, evet, evet.
Düşünüyorum ve çok üzülüyorum ona. Ama öte yandan şunu da söyleyeyim, izleyicilerimiz bunu bilmiyordur. Bu bir medya şeyi çünkü, sırrıdır.
Hı. Evet.
Bu, bunun hakkında da kimse konuşmaz ama e, bu e, dışarı formatlı, yabancı formatlı, Survivor gibi filan falan yani bütün bunlar hepsi bunlar dışarıdan gelir.
Evet, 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 evet. Ve para verip onun e, yayınlanma hakkını alıyoruz.
Evet yani bunu ama dışarıda dizayn edeyim yani şekillenmiş bir şey, programlar bunlar.
Evet. Evet, evet, anlıyorum. Evet, evet.
Hepsi insanların birbirini yemesi üstünedir. Yani hepsinde kavga esastır.
Hmm.
Ee, ve e, bunların çoğunda da e, mesela bu Eşim Bilir de filan casting ajanslar var.
Evet. Hmm.
Yani siz reklamlarda gidersiniz reklam ajansı olarak.
Evet.
Bana şu esnafta bir mesela yaşlı bir bey, genç bir kadın, bir çocuk ver dersiniz.
Hmm. Evet.
Casting ajans buna deniyor. Yani kast yapılır.
Evet, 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 evet.
Hani bilmeyenler için söylüyorum.
Sağlayan.
Evet.
Evet. İnsan sağlayan.
Yani insan sağlar.
Evet.
Parası olmayan oraya gider kendini yazdırır eğer kendinden eminse, iyi konuşuyorsa, yakışıklıysa veya güzel bir kadınsa ya da çirkin.
Hı hı.
Mesela babaanne rolü için geldim diyebilir yetmiş yaşında bir hanım.
Hı hı.
Bir çocuğunuz varsa onu götürür oraya verir birileri falan.
Evet. Evet, evet.
Bu yarışanlar evliyim diyen mesela çoğu casting ajanstan. Ne evliler ne bir şey.
Hmm. Oradan sağlanıyor.
Bunlar parayla oradalar. Evet.
Evet, evet, evet.
Ve bunların görevi işte böyle gördüğünüz kadın diyor ki kocasına bağırıyor kazansın diye beni başkasıyla düşün diyor.
İşte biraz önce söylediğim Türk milletinin genetiğiyle oynamak budur.
Evet, evet, evet.
Veyahut da e, yani asla televizyona mesela, be, be, tabii ben altmış yaşında e, geldim. Yani bizim dönemde böyle televizyona çıkmak, bir yerlere çıkmak falan çok ayıptı bir defa.
Evet.
Yani e, öyle şeyler yakışık almazdı, biraz ağır dururdu.
Şimdi yarışıyor insanlar.
Ha, insanlar artık böyle samimi anne babalar çocuklarını oraya götürüp çıkarıyor. İlla çıksın diye uğraşıyor. Günlerce gecelerce bilmem nerelerde yatıp kalkıyor. Tek orada görünsün bir defa diye ses yarışmalarında, başka yarışma, güzellik yarışmalarında falan. Bu bir milletin genetiğiyle oynanmasıdır aslında. E çıkmasınlar, çıksınlar.
Evet.
Uzay bilimcisi olarak çıksın, matematikçi olarak, turizmci olarak, başka bir şeyci olarak, manav olarak.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ee, ne bileyim ben, vatansever olarak çıksınlar. <laughs> Ama kalkıp da orada kendini rezil etmesin. Çünkü oradaki kavga sokağa da yansıyor. Yani siz orada sürekli mesela kocasına, kocasını aşağılıyor kadın ya. Sümsük herif diyor, bulamadın diyor mesela eşim bilir de.
Evet, evet, evet.
O gece yatağına gireceği adama sümsük diyor.
Ve insanlar, onu izleyenler gülümsüyor ona.
Ve gülümsüyor.
Evet.
Bu bir şeyin bozulmasıdır ve bu başta gösterdiğimiz kurbağa modeli gibi. Yani e, hani birdenbire haşlanmış suya birdenbire bundan yirmi sene önce bu tarz bir yarışmayı bize gösterselerdi biz bunu kabul edemezdik.
Evet, evet.
Bünyemiz kalmaz, almazdı.
Yani alışa alışa bu noktaya geldik yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Evet, kurbağayı koydular böyle ılık suya, altına ateşi yaktılar, yavaş yavaş can verdi yani, olmaya, olmamıza çalışıyorlar.
Evet.
Ama olmayacağız. Yani beklemesinler.
Olmayacak mıyız? Olmayacak.
Olmaz. Olmaz.